Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ee, kanalımın yani e, arkadaşımla çektiğim kanalımın ismini son, sonra daha da ünlenince sizle beraber karar veririz. Ee, oynuyoruz. Evet, Brawl Stars oynayacağım. Bu kanalı full Brawl Stars'a çevireceğim. Ee, tabii ki e, hiç kimse izlemeyecek başlarda ama şu an eğlencesine çekiyorum. Bugün arkadaşlar e, Cordelius'un ünvanına kasacağım. Ben altın ikiyim. Hmm, şöyle bir hesabım var. yirmi yedi k kupa. Karakterleri de şöyle göstereyim, siz bakarsınız. Büyük ihtimalle kimse izlemez ama hmm, yani yine de göstereyim ben. Bu arada telefondan olduğum için inşallah kızmazsınız. Kızmazsanız sevinirim. Ha, şunu da yükselteyim. Ee, her karakterimin yedi seviye olmasını istiyorum. O yüzden öyle yükselttim. Ha, elli beş yeni harita gelmiş, bakalım. Eh, bakacağız, tamam. Evet arkadaşlar, bu arada yakın zamanda e, Akıncı Cordelius almayı planlıyordum. Yani tabii ki kanalı uzun zamandır açık ama neyse işte Akıncı Cordelius almayı planlıyordum. Sonra aklıma geldi, e, ben bir e, One Piece hayranıyım. Aslında çok izlemedim ama neyse. Lan oh, tamam, bu oynadı. Ee, o yüzden yakında gelecek korsan kostümlerden Whitebeard'ı e, şeyi almayı planlıyorum. Hayır ya, hayır ya kanka. Evet, biliyordum. Biraz da internet kötü de. Ee, e, öf. <laughs> Bugün bence full sadece kupa kaybedeceğim ya. Arkadaşlar evet. Ee, videonun başlığını değiştiriyorum. Ee, bugün kupa kasacağız sadece. elli beşte hangi ne oynanır ki? En çok burada Kit ve şeyi görmezsen sevinirim bu arada. Mortis oynayalım ama burada da yirmi altı kupadan çok yüz kupa falan düşmüşüm oğlum. Aa doğru lan, ben bir aralar Mortis'siz bir kupa yapmaya çalışıyordum. Hani iki X veya Sniper bir, bir kişi yapmıştı ya. Ondan özendim. <laughs> Neyse. İsmimi de yani YouTube işte iki nokta El Primo yapmayı planlıyorum.
Ya zaten daha YouTube'a yeni başladım ya. Yapsam ne, yapmasam ne, doğru. Şunu da kullanmayayım ya, beni toksik zannedersiniz falan. Ben toksik bir insan değilim. Ee, tamam. Ben no teaming bir insanım arkadaşlar. Hayır ya, bu beni. Hayır hayır. Evet, no. Gel lan, bunu, bunu alırım. Kanka kanka. Dur. Şurada anam. Ana ana. Ah be. Arkadaşlar biraz da kasıyor tabii ki. Yoksa iyi oynarım ben ya. Neyse, ücretsize gelmiş. Tabii ki yine mükemmel telefonum yüzünden biraz kasıyor. Evet, kostümlere yeni şeyler gelmiş. Arkadaşlar ben buna şu ücretsiz şey a, a, lan Bun, bunlar mı gelmiş ya? Gelmiş olabilirim. Neyse. <laughs> Ee, gerek yok. Aslında şunu alabilsem, maymun koltuğu, onu alabilsem kesin alırım. Ee, burada hangisi daha iyi? Bence Amazing'i daha iyi arkadaşlar yani. Bu cismeyinleri özür dilerim ama. Neyse, ne oynayayım? Bu haritada da Miko'yu gider. Özür dilerim. <laughs> Gay karakter ama yani yapacak bir şey yok kardeşim. Of, inşallah. Ya inşallah benim ailem dışında biri beğenir de yani. Ya para istemiyorum da yani ne bileyim bir kişi görsün şu an bir yani. Sonuçta çocuğuz, genciz. Neydi lan? Genciz, bir şeyiz. Hmm, hatırlamıyorum o şeyi. Genciz güzeliz. Neyse. Evet. Hop, bu beni alır mı? Alır mı? Alır alır. Öf öf. Lan ben çok kupa kaybettim. Bu ne ya? Ben normalde iyi oynuyorum. Allah. Şimdi beni noob sanacaksınız. Aa, hayır olmaz böyle ama. Tamam, Lily oynayayım. Bir şey olsun. Güzel olsun. Ya sizi de çok sıkmak istemiyorum tabii ki. Zaten böyle çok sıkıcı videoyu niye izliyorsunuz ki? Ya, kendi aşamalı falan da kas- kasmak istiyorum. İstemiyorum. Yani bu videoda istemiyorum. Belki ileriki videolarda çekerim. Belki bir de çekmem yani. <laughs> Oğlum lan bu videoyu böyle bayağı bir kişi görüyormuş valla. Ne mutlu o. Aa, <laughs> Ama bu beni sıkıştırdı. Olmaz ki kanka. Tamam, ulti kısayım bari, ne yapayım. Kanka ben... Hmm. Kanka bu nereden tahmin etti? Oh. Kanka burada biri varsa seni... Of. Allah'ım çok teşekkür ederim. Ay yani işte kim burada değilse çok teşekkür ediyorum ona. Ya full pusacağım artık, ne yapacağım? Ya bu şey de Frank'li kesin beni bir anda ulti hop bir anda bir anda bir anda. Şimdi aksesuar basmak da istemiyorum çünkü bir tane kaldı. Hı hı. Yavaş yavaş anam anam anam. Anam anam anam. Allah'ım Allah'ım bu ne Allah'ım. Neyse tam dördüncü oldum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kötü oynamıyorum. Aa arkadaşlar altın bir yapmaya çalışayım mı bu, bu videoda? Deneyeceğim. Deneyeceğim. Yani birazcık fazla şey istiyor. Belki keserim öyle oynarım ama bilmiyorum. Videoyu kesebilirim. Ses kalitesi güzel mi? Ben zaten izlerim ya. Zaten güzel değilse, bok gibi olmuşsa. Hayır ya. Öf öf. Lililer de başa bela. <laughs> Ben bir başa belayım. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. <laughs> İnternet ne olur. Bir gün internet güzel olsa akşamları. Bir de benim daha... Ay yanlış pini bastım. Toksik değilim ben. Ya. Bak şimdi ben ne yapacağımı biliyorum. Bence o buraya rastgele kesin ateş eder. Oh. Hayır, hayır. Hmm. Uf canıma da değsin. Miko'ları hiç sevmiyorum.
Ya keşke gitseydim ona, bir şey diyeyim mi? Orada mıdır? Ben orada değil galiba ama bir bakacağım. En azından gazın orada durmamış olurum. Orada ortada durmuş olurum. Hadi gidiyorum. Ama ölebilirim lan. Neyse. Bir şey olmaz. Aa bak oraya Meg gel gitmiş. İyi ki gitmişim lan. Yoksa Meg'le bas baş başa bas basa ne ya? Ya bizim sınıfta bir tane arkadaşım diye bir çocuk var. Yani Derin diye bir çocuk var. Biz ona arkadaşım diyoruz çünkü şeyleri <laughs> söyleyemiyor. Çok komik. Biz de işte böyle ne bileyim hep mesela şeyli olan şeylere şeyleri ee, S olarak söylüyoruz. Öyle. Öyle de bir şey yani. Hiç öğrenmenize de gerek de yoktu aslında ama. Kesin şimdi bu. Hmm. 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 Tamam. Bu gitti. Oo, bu kesin evet. Evet. Sanki bilmiyoruz. Sanki bilmiyoruz. Sanki bilmiyoruz. Oha. Ne? Altı mı? Bugün yapamam. Ya bugün yapmak zor, zor değilmiş yani. Arkadaşlar ben bir keseceğim. Son bir iki üç maç kadar şey yaparım. Yani geri açarım videoyu. Görüşürüz yani o zamana kadar. Evet arkadaşlar, son iki maç <laughs> birazcık geç oldu yani arkadaşlar, iki maç yani yani yenene kadar eh, neyse. Evet şimdi e, işte iki maç yeneceğim, sonra altın bir olacağım arkadaş. Ya çok arkadaşlar dediğimin ben de farkındayım. Özür dilerim ama yani ne diyeyim? Ne bileyim daha yeni başladım. Şimdi eğlenmek için başladım ama yani bir yandan da insan para kazanmak istiyor yani. Hiç kimse yalan söylemesin. Ama yani tabii ki benim yaşımda birine asla abone olmazsınız. Neyse ya. Ben ya aslında zaten benim yaşım olması yani böyle prim kastımı falan düşüneceksiniz ama ya <laughs> ya prim lan prim ne onu bile bilmiyorum anasını satayım ya ben de. Allah'ın sözüm bir de video çekiyorum. Allah'ım. Ben o cennete gitsem. Ha işte neyse ya aslında çocuk değil de ya ne bileyim şimdi benim malzemem yok, şeyim yok. O yüzden ya kaliteli değil video. Zaten size de hak veriyorum. Kaliteli videoya niye abone olasınız ki? Niye beğeniyorsunuz ki?
Ana lan biri beni izliyor. Kazanmam lazım. Ay kesin buraya atayım. <laughs> Aa, keşke burada saklansaydım lan. Çok kötü oldu. Çok kötü hissettim böyle. Obo. E ne yapacağım? E e e kanka e e. Kanka böyle bir şey yok. Yapamam ki. Oradan hiçbir kurtuluşum yoktu valla. Yani belki sola gitseydim olabilirdi ama Janet uzaktan da vurabiliyor. Janet mı? Janet mi? Janet. Janet evet. Arkadaşlar neyse ee, sormayayım zaten. Ya üf, üf. Neyse arkadaşlar başka bir şey üfledim. Size yani hmm, video ile ilgili bir şey değil. Arkadaşlar bu arada bu benim daha demin attığım spreyi alırsanız büyük ihtimalle herkes biliyordur ama ben yine de bilgilendirme yapıyorum. Bu işte e-spor birliği, birliği mi işte takımı Türkiye'yi desteklediği için Türk, siz de Türkiye'yi destekleyen takımın spreyini almış olursunuz. Hem de güzel gözüküyor. Lan yanlış şeye bastım. Spreyi basacaktım. Neyse. Ee, şu Evet, evet. Şöyle dur. Tamam. O, o, o. Hadi o Miko olsun ya. Bu olmaz ama bu. Baba baba baba. Baba baba baba. Mal ya. Kanka bu kadar <laughs> mal bir insan görmedim ya. <laughs> Ben böyle duruyorum. Ben ona saldırıyorum. Adam böyle <laughs> duruyor. Keşke böyle Ama Lil de çok O P olurdu. üç saldırısı olsaydı mesela orada Miko'yu kesin alırdım da. Abo, abo arkadaşlar abo. Yani ben ne oldu öyle bana? Arkadaşlar tamamdır. Buradan sonra hop her şeyi yapabilirim. Hop ee, şöyle yani dördüncü olayım da benim için her şey okey. Arkadaşlar makul. Ya zaten direkt gaza öleyim. Buradan da çıkış yok. Tamam güzel. Şimdi son maç kaldı arkadaşlar. Sonra altın bir yapıyorum. Altın bir. Evet. Şöyle de göstereyim. Böyle bir sürü her şeyi aldım. Hı hı. Böyle. E, bu arada arkadaşlar şöyle şurayı da göstereyim. Öyle iyi bir falan açılacak. Sizce arkadaşlar bu üçünden hangisini seçmeliyim?
Eve mi, Janet mi, Artie mi? Ya bana sorarsanız tabii ki siz de izleyenler yoruma yazarsa sevinirim. Ee, bence Artie ama yani sizin fikriniz de önemli tabii ki. Benim için. Tamam. E, tam. Şimdi son maç işte. Keşke yanında biri olsa ya. Bir de insanlar böyle bilgisayardan, Discord'dan falan yapıyor ya. Ben telefonla. Bizim bütçemiz <laughs> telefona yetiyor. Biz fakir ama yok yok. Bilgisayarım yok aslında, yok. Ya babamınkini kullanıyorum. Onda da oyun oynamıyorum gerçi. Üstte duruyor. Anneminkinden bazen ee, şey yapıyorum. Ne derler ona? Zoom falan eskiden. Öyle yani, anılarımı anlatıyorum size şu an. Niye? Niye böyle bir şey yapıyorum ya? Bir diyeceğimiz oldu yıldızların altında. Bu arada arkadaşlar yarım yamalak söylüyorum. Kızmayın. <laughs> Oraya Mac girdi bence. Ha, girmiş ama çıkmış. Tam göremedim. Neyse ben şöyle durayım da kimse bana ateş etmesin veya ateş ederse kaçırsın. Ya bir kişi izliyor. Kim izliyor beni? Ya şimdi de çıktı. Neyse tamam. Yansa da de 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 de. Hadi üç üç kişi daha ölsün. Sonra dört kişi kalıyor zaten. Mesela kalanlar çok güçsüz değilse ben direkt gazada ölürüm yani. Abo orada Frank'in ne işi var? Mm, mm, mm. En sevdiğim Teamer'lar. Teamer, teamer, teamer. Evet, niye bu kadar çok seviyorum acaba? <laughs> Orada ben öldürüyorum. Mesela öf öf. İşte arkadaşlar buna son maç laneti diyor. Deniyor. Diyor. Diyor neyse. Diyorsun. Arkadaşlar bu arada son zamanlarda sizce hangi animeleri izlemeliyim? Şu an Naruto'yu izledim. Shippuden. Boruto'ya başladım. Ee, yani bilmiyorum. Güzel olabilir, olmayabilir. Ama çok fazla şey görüyorum Boruto Kawaki şey işte. Büyük ihtimalle çoğunluğunuz beni anlamıyor bile ama neyse. <laughs> Boruto kim falan diyorsunuz. Hayır ya işte. Hmm. Team olalım mı kanka? Kanka kanka. Canım arkadaşım.
Abi bu ne ya? Aa, bir küfür edeceğim. Yani mesela şu an sekiz yüz elli kupa olmam lazım. Olmam lazım ama olamıyorum. <laughs> O sokak ninjası Tara var, severim. Ha, benim de yan hesabım da var. Arkadaşımın hesabını aldım. Ya aldım değil de o ben ona hesabımın şifresini, yani e-postasını falan verdim. O da bana verdi. An- yanlış anlamayın, hesabının şifresini ver. Ya e-postasını falan verdi. İşte hmm, ben orada durmayayım. Ah sokak. Of, çok güzel. O o o o o. Acaba Dynamike teamini mi bozuyor? Neyse ben ta tam burada olmalısın bro. Hop. İyi, Tensai'ye, evet, Tensai'ye Tensai'yim ben. <laughs> Neyse tamam. Lil bro. <laughs> Little little Tensai. Bir anda İngilizceye dönüyormuş böyle. Siz izlerken ben şuraya geri saklanayım. Hop. Mm, mm. Bro. Ya bro. Kanka iki kişi öldür bana sonra gel ya. Hı. Çok toksikler ins- insanlar arkadaşlar. Bu kadar toksik siz de olmayın da. Şu benim takım arkadaşım. Aa dur ama yok ya. Diğer Şimdi biz üç kişiyiz, tamam mı? Bu bu ve benim takım arkadaşım bu. Ya benim takım arkadaşım Colette, Pam ve ben üç kişiyiz. Tamam Meg. Diğer iki kişi nerede? Böyle bir saçmalık görmedim. Tamam. Heh, Chester'mış o da. Maalesef. Ah, ah oldu, altın bir altın bir altın bir. Tamam. Hop şöyle. Ay Tensai'lik yapmaya çalıştım. Tensai şöyle bir şeyler yapıyor ya. Hani Femin ultisinden nasıl kaçılır? Taktik bir ve sıfır. Ben o P M'e giderim kardeş. Uf.
Hayır ya. Keşke dibinde de olsa. Neyse. Altın bir Lily hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Evet, hemen alalım rozetini. Evet. Altın iki yaparsan şunu şey yapacağım. Arkadaşlar şimdi benim altın bir yaptığım karakterlere şöyle şey yapıyorum. Şimdi Lily diyorsun. Nus. Hmm, rozet olarak Lily'nin şimdi şeyini takacağım. Lan. Ha. Acaba Lily nerede? Bir onu bulabilirsem Lily'yi. Hmm. Bu video bu arada birazdan biteceğiz. Bitecek, sıkılmayın. Tamam. Şimdi bunları ne yapıyoruz söyleyeyim mi? Şimdi Lily'ye uyacak bir şey. Mesela bir tane bundan yapıyorsunuz. Ya ben altın bir yaptım karakterleri yapıyorum böyle. Bir de altın iki işte anlamışsınızdır. Çok şu an sıkılıyorsunuz biliyorum ama iki dakika daha dayanın. Lan oğlum, arkadaşlar Lily'yi görenler, ben göremiyorum. Nerede bu Lily? Burada bir yerde mi? Arkadaşlar ne oldu söyleyin, ben görüyorum. Ben mi körüm? Heh, Lily burada. Ha. Ha ya. Öf. Hı, tamam. Lily'm böyle ama normal böyle. Tamamdır. Bu videonun da burada sonuna geldik. Hoşça kalın. Kendinize sağlıkla kendinize sağlıkla bakın. Hoşça kalın.